Devam ediyor. Evet çocuklar, seçtiğim öğrenciler benimle gelsin. Ve puding, şu pamuk şekeri çabuk gel lütfen. Tamam mı? Tamam. Iy, iğrençsin be. Ama ne yapayım? Hadi siz benimle gelin çocuklar dışarıya. Yaşasın. Ben de geliyorum. Bizi bekleyin. Evet. Yaşasın, dışarıya çıkacağız. Evet. Of ya, biz niye içerideyiz? Hmm. Bir şeyler buluruz. Yerden yüksek. Ben ebeyim, kaçın. Hehehehe. Yüksekteyim, yüksekteyim. Ha ha. Ha ha. Evet çocuklar. Siz dilediğiniz gibi oynayabilirsiniz. Falan filan işte. Ben şurada oturuyorum. Tamam öğretmenim. Ben kum havuzunda oynasam ya, kapmışlar orayı. Of, sıkıldım. Eee, ebe, yakalayamaz ki. Ya. Heh, işte bana bir fırsat. Dırı dırı dı. Özür dilerim. Ya ne sakar birisin. Asıl siz sakarsınız. Bana söyleyeceğinize kadar. Aa, düştüm. Daha kendine bakamıyorsun. Evet. Hmm. Eh. Kayıyorum şimdi güzelce. İyi, çok güzelmiş bu kaydırak. Bir de böyle çıkacağım. Ben çıkıyorum böyle. Hem ben ne yapsam acaba? Üf, kaydırağı koparmışlar. Hmm. Dönembaça bineyim ben, dönembaç.
Of of. Bana ne kaldı ya? Mia kapıları kapatır mısın? Öf. Tamam bir abla. İh, tamam bu kadar kapanıyor. Ba- ba- baba nereden çıktı? Haha ablasına baba dedi. Ya en iyi kankam benimle dalga geçiyor. Neyse. Hadi gel. Şunlarla ebelemece oynayalım. Tamam. Saklambaç. Beni bileyim. Burası ebelemece yeri. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. İh, giremedim. on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk. Önüm arkam sağım solum sobedi, saklanmayan ebedir. Eh, açtım gözlerimi. Kim? Nerede? Orada mı? Şurada mı? Hmm. Sen oynuyor musun? Hayır. Lima seni buldum. Sobe sobe ebe ebe ebe. Of ya, güzel bir yere saklanamadım. I, i. Çıkamadım. Ay, ay. Hıf püf. Herkesi bulurlar. Ee, kavun nerede? Bilmiyorum. Yoksa onun başına bir şey mi geldi? Ne bileyim ya. Umarım başına kötü bir iş gelmemiştir. Çocuklar, çocuklar ben buradayım. Hii, sen nereye çıktın kavun? Evet. Hii. Yardım edin, yardım edin, inemiyorum. Ya biz sana saklan dedik, oraya mı saklan dedik? Arkadaşlar çabuk gelin. Ne oldu? Kavun, kavuna bakın. Kavun, sen ne yaptın? Ya ben buraya saklanmak istemiştim. Öğretmenim, öğretmenim. Ne oldu çocuklar? Kavun devam edecek.